Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Arkadaşlar Hisar Mahallesi'nde sizlere çok güzel bir villa tanıtacağız bugün. Neden güzel? Şimdi bitişik nizam bir villadayız ama neredeyse yarı müstakil tadında bize hissiyat veren bir villa burası. Buradan giriş yaptığımız takdirde arkadaşlar köşe konumda kalıyoruz. Yan tarafta da villamız var. Onun girişi diğer tarafta ama o arada kalıyor. Bizim öyle bir problemimiz yok. Biz burada köşe başındayız. Ön tarafımızda yol, diğer tarafımızda yol. Şöyle ön tarafa baktığımız zaman da gayet güzel, geniş, ferah, açıklık bir alanımız mevcut. Arkadaşlar burası 4+1 müstakil havuzlu, geniş bir veranda alanına sahip. Kendine ait bahçe kullanım alanı var ama bahçeyi tamamen fayans olarak kapatmışlar. Evin içerisi full eşyalı. Terasa çıkacağız. Terastan da çok güzel bir deniz manzaramız bulunuyor. Sizlere full eşyalı olarak satılacak arkadaşlar burası. Videoda izlediğiniz ne varsa hepsi bu fiyatın içerisinde dahil olarak kalacaktır. Buranın satış rakamı da 7.500.000 TL'dir. Evet, şimdi villamızı hemen hızlı bir şekilde tanıyalım arkadaşlar. Şimdi burası bizim havuz alanımız. Görmüş olduğunuz gibi gayet büyük bir havuzumuz var. Yani normal küçük havuzların yanı sıra en azından daha geniş bir mesafesi var. Ama bence burada bu kadar yer bırakmak yerine burayı böyle biraz daha çekselermiş daha da güzel olabilirmiş. Havuzun büyüklüğü, metrekaresi. Yan tarafta yaşayanlar var. Onun havuzu dolu şu anda. Burada yazın gelen olmadığı için dolum gerçekleşmedi. Merdivenle direkt böyle basamaklı bir şekilde havuza iniş yapabiliyoruz. Buradan kapımız var. Alüminyum korkuluklar ile burayı komple kapatmışlar arkadaşlar. Yani bu kapıyı da kapattığınız takdirde direkt havuz alanının içerisi kapanmış oluyor. Veyahut da çocuklarınız burada oynarken en azından havuza düşmüyorlar. Evet, burada sonradan yapılmış olan bir duş başlığı sistemimiz var arkadaşlar. Burasına çıktığımız gibi yerden yüksek zaten ahşaptan yapılma, hem yukarıda sabit hem de manuel kontrol edebileceğimiz duş başlığımız var. Şimdi bu nedir? Tam böyle ortada duruyor. Çok da dikkat çekiyor. Bunun ne olduğunu hemen söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar burada bir motor tesisatı var. Buradaki motor tesisatı ne yapıyor? Bizim havuzumuzu burada çalıştırdığınız takdirde ısıtıyor arkadaşlar. Direkt sıcaklık veriyor havuzun içerisine. Yani o sistem burada kurulu. Bilginiz olsun. Burada bir bahçe mobilya takımımız var. Bahçe duvarlarımızın üstleri teller ile çekilmiş, etrafı çimçit ile kapatılmış. Burası da görmüş olduğunuz gibi ahşap böyle çitlerle güzel bir dekor verilip yan tarafla aramızdaki bağı komple kapatmışlar. Şimdi evimiz Tam tesisat, kullanıma hazır. Geleceksiniz, valizinizi alıp eşyalarınızı yerleştirip direkt oturmaya başlayacaksınız. Gerçekten 10 numara 5 yıldız bir ev. Sizi hiç uğraştırmayacak. Gelip direkt rahatlıkla tapuyu yaptıktan sonra konaklamaya başlayacağınız bir ev arkadaşlar burası. Şimdi eşyalarımızın kalitesi de çok güzel. Perdelerin hepsi buraya göre alınmış. Hepsi özenle seçilmiş. Orta sınıf da değil. Gerçekten kaliteli malzemeler kullanılmış. İki tane berjerimiz var. Burada üçlü bir koltuğumuz var. Burada salon kısmı bu şekilde tasarlanıp karşı tarafa da zaten müteahhit firmanın yapmış olduğu alçıpandan bir televizyon ünitesi alanı görüyoruz. Etrafı spot aydınlatmalarla döşenmiş. Buraya da LG markanın büyük bir televizyonunu yerleştirmişler. Arkadaşlar internete varana kadar şu anda burada hepsi kurulu olduğunu söyleyebilirim sizlere. Mutfak alanı burada köşe tarafa doğru getirilmiş. Buraya bir bar tezgahı yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi ekstra bir mermer. Her zaman söylüyoruz, böyle küçük bir bar tezgahı yapılıp ön taraflarına da bar tabureleri atıldığı zaman çok tatlı durur diye. İşte bu söylemiş olduğumuz şeyin bir örneğidir. Burada bir ankastre setimiz var arkadaşlar komple. Hemen yan tarafa geldiğimiz zaman antresit gri renginde bulaşık makinamız var. Bunları sayacak olursam bir sürü şey sayarım. Ev zaten dediğim gibi tam teşekküllü olduğundan dolayı arkadaşlar her şey var. Bıçak takımı, işte burada <laughs> çaydanlıklar, bardaklar, kettle, burada fırın, küçük bir mikrodalga var. Bakın burada şöyle bir sistemimiz var. Görmüş olduğunuz gibi ön taraftan bakıldığı zaman ne olarak duruyor? İç buzdolabı olarak gözükmüyor bile. Direkt ankastre, özür diliyorum, antresit gri renginde normal mutfak dolap kapağı gibi duruyor ama öyle değil. Direkt bu şekilde buzdolabı olarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafta da difrizimiz var. Gerçekten çok güzel bir sistem yapılmış. Harika da duruyor. Şimdi full otomatik panjurdan oluşuyor. Onları da hemen gösterelim sizlere. Gördüğünüz gibi uzaktan kumandalı panjur sistemimiz var arkadaşlar. Hepsinin kumandaları mevcut. Pimapenlerimizin hepsi beyaz. İçlerinde hepsinin sineklikleri mevcut. Bakın burada ara yerde bir lavabomuz var. Tam da şeyde olmamış. Böyle salonun ortasında kalmamış. Salonun ortasında kalmadığı için direkt ara yerdeymiş gibi gözüküyor. Onun arka tarafında da bir vestiyer alanımız bulunuyor arkadaşlar. Evet, şimdi hızlıca yukarıya doğru çıkış sağlayalım. Yukarıda bizleri orta katta 3 tane oda karşılıyor. Odaların hepsi de şu anda gayet kuruluma hazır.
Oturmaya müsait, bütün malzemeleri alınmış. Bakın burada çift kişilik bir ranzamız var arkadaşlar. Altlı üstlü. Buradan merdivenle üst kata çıkış yapılabilecek ahşap renginde güzel bir yatağımız var. Burada küçük bir minderimiz var. Buradan da bizim villamızın ön cephesine, yani batı cephesine bakan yine bir penceremiz bulunuyor. İkinci odamız burası. Buradaki odada da çift kişilik yatağımız, komodinimiz, Vestel markanın A+ inverter kliması mevcut. Burada köşe taraftan arkadaşlar çıkış yapabileceğimiz, bakın perdelerin hepsi bu şekilde açılıyor. Bunların hepsi büyük para. Haberiniz olsun. Normal standart perdeler gibi sanmayın ücretlerini. Hepsinin ücretleri gerçekten fazla. Burada bir kiler alanı yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi Pimapen'den. İçerisi ne yapılmış? İçeriye bir mobilya takımı atılmış. Bahçe mobilyaları, ıvır zıvırlar, boyalar, onların hepsini böyle içeriye yerleştirebileceği küçük bir kiler alanı sağlanmış. Buradan da denizimiz gözüküyor ama çok aşırı net değil. Tek odadan, sadece bu odadan çıkış yapabiliyoruz buradaki balkon alanına. Karşıya baktığımızda arkadaşlar küçük bir TV ünitesi, üstünde yine Vestel markanın bir televizyonu mevcut. Yukarıya baktığımızda arkadaşlar asma tavanlarımız, spot aydınlatmalarımız, led aydınlatmalarımız hepsi mevcuttur. İkinci oda, özür dilerim, üçüncü oda burası. Burada da yine çift kişilik bir yatak tasarlanmış. Yanında komodini var. Bakın komodin, makyaj dolabı ve giysi dolabı hepsi bir takımdır arkadaşlar. Hepsi bir takım olduğu için bir kombin olarak alınmış. Ama ben buradaki banyo lavaboyu gerçekten çok sevdim. Şu olay zaten çok güzel. Çok da mantıklı olarak düşünülmüş. Bu ekstra yapılan bir şey. Çok da büyük bir maliyeti yoktur büyük ihtimalle. Yerdeki fayanslarla tavana doğru çıkan fayanslar farklı. Bir de içeride kullanılan şu Dalmaçyalı modeli fayans farklı. Ama hiç böyle bütünlüğü bozmamış. Burada güzel bir Hilton lavabo setimiz var. Kale markanın Hilton lavabo seti mevcut arkadaşlar. Burada çamaşır makinamız. Hemen bu tarafa döndüğüm zaman ise güzel bir gömme rezervuarımız bizi karşılıyor. İstersen burayı da bir göster bana. Ara yerdeki üst tarafta kullanılan delikli strafor, içine de mavi led döşemişler. Şimdi en üst katımızdaki oda evin en büyük, en geniş odası arkadaşlar. Burayı yatak odası olarak kullanıyorlarmış. Çünkü aşağıda sadece bir tane odada ben giysi dolabı gördüm. Onun haricinde yoktu. Bakın burada çift kişilik yatak atılmış. Yan taraflara komodin bırakılmış. Burada dev gibi bir giysi dolabımız var. Gerçekten çok güzel. Çok fazla açmak istemiyorum şimdi. İçinde çünkü özel eşyalar olabilir. Yine Vestel markanın burada 3. televizyonu bulunuyor. Inverter klimamız mevcut. Burada bir makyaj setimiz var.
Burası da alt kattaki banyo lavabonun hemen hemen aynı metrekaresine sahip ebeveyn banyosu. Gerçekten çok güzel. Aynı malzeme, aynı tasarım kullanılmış. İkinci çamaşır makinamız var burada. Üst tarafta da bir termosifon modeli tasarlanmış arkadaşlar. O da o şekilde yerleştirilmiş. Ve bu odadan da teras alanına çıkış yapıyoruz. Ama terasımız gerçekten çok keyifli. Yani işte mesela bu teras neyi anlatıyor biliyor musunuz? Hani ben böyle yazlık bir villa alayım, işte yazlık bir daire alayım, her neyse. Ama yani uzak şehirlerden, uzak yerlerden, hatta denizi olmayan yerlerden geldiğiniz zaman şöyle en azından bir denizi görmek istersiniz. Veyahut da denize yakın oturmak istersiniz. İşte bu evimiz de hemen hemen size bunu andırıyor. Gelip burada terasa çıktığınız zaman gündüz çıkın, sabah güneşi zaten arka taraftan vuracaktır. Deniz çok daha aydınlık ve görünür olacak. Akşamüstü geldiniz, oturdunuz. Bu güneş arkadaşlar şu anda saat 4. 2,5 saat sonra tam olarak karşımızdan denizin ortasına batacak. Bunun keyfi de zaten bir başka oluyor. Arkadaşlar 7,5 milyon TL satış rakamımız var. Gördüğünüz gibi teras için de burada bir şemsiyemiz, iki tane şöyle tekli berjerimiz. Bunlar da oturması da gerçekten çok keyifli. Burada şezlonglarımız bulunuyor. Güneşlenebilmek için birebir yer. Çünkü neden? Hiç kimse sizi görmüyor burada. Etraftaki yerlerin zaten çoğu daha yeni yeni satışa çıkmış durumda. Buranın üstünü de kapatabilirsiniz. Yanlarını da kapatabilirsiniz. Dilediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Hiçbir problem yok. 20-25 metrekarelik dev gibi de bir teras alanınız var arkadaşlar. Evimiz yanlış hatırlamıyorsam burası 2,5-2 sene önce falan yapılmış olması gerekiyor. Az çok hatırlıyorum çünkü inşaatın yapıldığı zamanı. Tek bir sahibi vardı. O da şimdi tekrardan satıyor. Bu şekilde satıyor. Eşyalı bir şekilde satıyor. Bu eşyaların hepsini, evde yapılmış olan ekstraların hepsi içerisinde dahil 7,5 milyon TL'de satış rakamı sunuyor arkadaşlar sizlere. Bu rakam üzerinden de güzel de bir pazarlığımız bulunuyor. Arkadaşlar alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bizleri beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi, özellikle de bakın geçen gün mesela bir yorum aldık, kötü bir yorumdu, silmedik. Yani yorum silme gibi bir huyumuz yok ama yapacağınız yorumlara da birazcık dikkat edip yaparsanız o da bizi sevindirir yani en azından. Ama yorumları silmiyoruz. İçinizden geldiği gibi rahat rahat yazıp istediğinizi söyleyebilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.